Ve kamuoyuna. Yine bir maaş belirleme dönemindeyiz. Ve yine maaşlarımız belirlenirken milyonlarca emekli ve emekçi tek kişinin ağzına bakıtılacak. Asgari ücret belirlenirken masada sendika yoktu. Asgari ücret tespit komisyonu yoktu. Bakan yoktu. Bir akşam saray şu olacak dedi ve büyük müjdelerle asgari ücrete %54 zamda anlaştıklarını açıkladı. Ama kiminle anlaştıklarını söylemedi. Çünkü orada kendilerinden başka kimse yoktu. Büyük müjdelerle ve yüksek yüzdelerle belirlenen asgari ücretin alım gücü 6 ay öncesi kadar bile değildi oysa. Pahalılık karşısında hiç bu kadar erimeyen asgari ücret, sahici bir açlık ve yoksulluk sınırı belirlenerek insanca yaşanacak bir düzeye getirilmelidir.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Dilenci değil, emekliyiz. Dilenci değil, emekliyiz. Dilenci değil, emekliyiz.
Ve işte aynı anlayış ile emekçilerin ve emeklilerin maaşları da görünüşte yüksek yüzdelerle belirleniyor. Sarayın istatistik kurumu haline gelen TÜİK'e göre açıklanan enflasyona göre emekliler enflasyona ezdirilmiyor. Oysa pazardaki, piyasadaki gerçek pahalılık hem emeklileri hem de emekçileri buldozer gibi eziyor. Yalan ve sahte enflasyon oranına göre maaşlarını belirleyenler de bu gerçeği zaten biliyorlar. Biz tüm emeklilerin sendikası olarak <clears throat> birkaç hafta önce bütçe ile ilgili olarak yaptığımız basın açıklamalarında bu bütçede emekli ve emekçilerin olmadığını söylemiştik. Görüyoruz ki evet, belirlenen maaş artışları bizleri açlık içinde yaşatacak belirlemelerdir. Emekli olduğumuzda asgari ücretin iki katı maaş alırken bugün maaşlarımız asgari ücretin altındadır.
Daha 6 ay önce maaşlarımıza yapılan %41'lik oran ne oldu? Büyük gürültülerle yapılan %41 üzerine cebimizden %141 daha gitti. 6 ayda %100 daha fakirleştik.
AKP zammını al başına çal.
AKP zammını al başına çal. AKP zammını al başına çal.
Sermayeye değil, emekliye bütçe.
Sermayeye değil, emekliye bütçe. Sermayeye değil, emekliye bütçe.
Biliyoruz ki yapılan bu seçim zamları da 6 ay olmadan bizim cebimizde olmayacak. Yine biliyoruz ki iktidarın bu tercihleri nedeniyle emekliler ve emekçiler sefalete terk edilecek. Biz tüm emeklilerin sendikası olarak bugün buradan bir kez daha iktidara sesleniyoruz. Artık bizlere yalan söylemeyi bırakın. Artık hamaset yapmayı bırakın. Bu yalan ve hamasetin pazara çıkamayan emekli nezdinde bir değeri yoktur. Yok saydığınız bizler artık sizleri yok sayıyoruz. Sahte yüzdelik maaş zamlarını alın başınıza çalın. Emekliler olarak insanca yaşamak istiyoruz. Biz emekliler hakkımızı istiyoruz. Bilimsel verilere göre hesaplanan yoksulluk sınırının üzerinde maaş istiyoruz.
Emekli sandıkta hesap soracak.
Emekli sandıkta hesap soracak. Emekli sandıkta hesap soracak.
Taleplerimizi yineliyoruz. En düşük emekli maaşı asgari ücretin üzerinde en az 9000 TL olmalıdır. Daha önce de belirttiğimiz gibi sağlık kesintileri kaldırılmalıdır. Bütün emeklilere yılda 4 kez olmak üzere en az asgari ücret düzeyinde ikramiye verilmelidir. Ayrıca emekli sendikaları hukuksuz bir şekilde yok sayılmamalı, maaşlar belirlenirken masanın diğer tarafında olmalıdır.
Sendika hakkımız, söke söke alırız.
Sendika hakkımız, söke söke alırız. Sendika hakkımız, söke söke alırız.
Biz tüm emeklilerin sendikası olarak net bir çağrı yapıyoruz. Bedelini ödediğimiz haklarımızın bir kişinin belirlediği şekilde olmasını asla kabul etmiyoruz. Emekliler eğer masanın diğer yanında olmazlarsa hiçbir zaman taleplerimiz kabul edilmeyecek. Bizleri hep oy deposu olarak görecekler ve seçimden seçime sırtımızı sıvazlayacaklar. Buna mahkum değiliz. Emekliler birleştiklerinde neler yapabileceğimizi hep birlikte göreceğiz. Çağrımız bütün emekli örgütlerinin birlikte mücadele etmesi ve birleşmesi üzerinedir. Birleşirsek başarırız. Birleşirsek kazanırız. Haklarımızı alıncaya, insanca yaşam talebimiz karşılık buluncaya kadar eşit, özgür, demokratik bir ülke ve barış içinde yaşayacağımız bir Türkiye için mücadelemiz sürecek.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Katkı veren tüm demokrasi güçlerine ve değerli basınımıza çok teşekkür ediyorum. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Tüm üyelerimize teşekkürlerimi bildiriyorum.